Bugün evde yalnızım. Canım hiç dışarı çıkmak istemiyor. Evde bir şeyler yapayım. Dergi okuyabilirim mesela. Şöyle halımın üzerine yayılayım. Dergi okuyayım, gazete okuyayım. Aslında bitirilmemiş bir kitabım vardı. Güzel bir roman. Belki onu bitirebilirim. Canım hiç televizyon izlemek istemiyor. Yalnız kalmak istiyorum birazcık. Fresh'ciğim, Fresh'ciğim ben geldim. Ay, Heidi'cim öyle birden girilir mi? Düştüm. Ne oldu Fresh, korktun mu? Yok hayır, korkmadım ama öyle birden de odaya girince tedirgin oldum yani. Korkma korkma arkadaşım. Nasılsın, ne yapıyorsun? Ne yapayım? Yalnız yalnız oturuyordum burada. Sen gelinceye kadar tabii ki. Ne yapayım canım? Yalnız yalnız oturuyordum burada. İyi ki geldin. Bak sana neler getirdim. Bir şeyler içer, oyunlar oynarız dedim. Meyve suyu ve kahve mi getirdin? Elin boş gelmemişsin. Teşekkür ederim Heidi'ciğim. Rica ederim canım. Neler yapalım bugün? Ne istersin? Ben bugün canım hiç dışarı çıkmak istemiyor. Evde bir şeyler yapmak istiyorum. Belki dedim dergi okurum, gazete okurum. Ben de sana takılabilirim. Belki çizgi film izleriz. Yani çok televizyon havamda değilim aslında. Biraz miskinlik havandasın sanki. Evet, öyle de sayılabilir. Hadi içeceklerimizi içelim. Çok lezzetliymiş tatlım. Teşekkür ederim. Rica ederim, ben de çok beğendim. Hatta son yudumumu şöyle dikleyeceğim, dikleyeceğim, dikleyeceğim. Ah! Üstüme döktüm. Üstüm başım hep kahve oldu. Aa! Hem de çok dökmüşsün. Bu şekilde durursan hasta olursun. Yeni bir şey giymen lazım. Ne giyeceğim ki? Yanımda hiç yedek kıyafet yok. Bu üstümdekiyle geldim. Benim kıyafetlerim de sana olmaz. Ne yapsak ki bilemiyorum. Of, üstüm başım mahvoldu. Nasıl böyle sokağa çıkacağım? Dur bakayım. Ben de sana olacak bir kıyafet olabilir. Bekle. Bak bakalım bu sana olur mu? Aa, bu da kimin? Bir arkadaşım bana kalmaya gelmişti. Burada unutmuş kıyafetini. Eğer sana olursa arkadaşıma haber veririm. Çünkü sen şu an zor durumdasın. Hayır demeyeceğini düşünüyorum. Ay teşekkür ederim canım. Bir deneyeyim. Bakalım bana olacak mı bu kıyafet? Ay sanki biraz büyük gibi, ne dersin canım? Arkasını da kapatalım. Şu halime bak, üstümde kaç beden büyük durdu. Olsun, böyle kirli kıyafetle dışarı çıkmaktan iyidir bence. Tarz gibi durur, bir şey olmaz. Ne yapalım? Mecbur öyle yapacağız. Ay şu halime bak. Kocaman bir tulum giymişim gibi oldu. <laughs> Yakıştı bence. Bence sen artık bu tarz giyin. Bol style.
Dalga geçme. Tamam, dalga geçmiyorum canım ama şu an yapabileceğimiz başka bir şey yok. Bunu sen de biliyorsun. Evet biliyorum. Ben en iyisi bir an önce eve gideyim de üstümü değişeyim. Tamam tatlım ama sakın üzerindekini getirmeyi unutma. Çünkü arkadaşımın, ona geri vermem lazım. Tamam tamam, merak etme. Yıkar hemen geri getiririm. Dikkatli git. <laughs> Sakın eteklerine basıp düşme. Dalga geçme Fresh. Ay ay. Yürümek bile zor bununla.